Ağaçlarımızı yapacağız. Başlayalım. Şöyle mandallar kullanacağız. Ve bu mandalları yerinden ayırıyorum. Mandalları metal tellerinden ayırdım. Yapıştırma işlemine başlıyorum. Kendi yaptığımız yeni yıl dekoru için çam ağacı çalışmasına devam ediyoruz. Şurayı biraz daha yapıştırsam iyi olacak. Zemini yapıştırıyorum.
Kütük parçası üzerine yapıştırıyorum. Boyama işlemine başlayacağım. Akrilik yeşil ve mavi boyadan karışım hazırlayacağım. Biraz da mavi renkten alıyorum. Karıştırıyorum boyaları birbirine. Ara kısımlara biraz daha koyu renk uygulayacağım. Bu kez maviyi daha çok aldım, yeşili daha az. Boyama işlemine devam ediyorum. Kuruduktan sonra arka yüzeyi de aynı şekilde boyayacağım. Arka yüzeyini boyamaya başladım. Devam ediyorum. Yeşil boyama işlemini tamamladım. Akrilik kahverengi boya zemini boyuyorum ve ağacın gövdesine sprey vernikle vernikliyorum. Tamam.
Zemin için düzenlemeler yapıyorum. Tamamladım. Küçük bir kardan adam var. Onu da yapıştırayım. Kardan adamı da tam kokinaların oraya aldım. Son olarak da yeni yıl ev dekorasyonu için el yapımı çam ağacı çalışmasını tamamladım. Bu çalışmada kavanoz kapağı, çubuklar ve eski bir kumaş parçası, ince bir kazak parçası benim kullandığım. Kumaşla aynı renkte ip kullanıyorum. Kenara bu ipi yapıştırıyorum. Kavanoz kapağını dönüştürüyoruz. Hem de eski bir kumaşı.
Bunların arka kısımlarını çıkardım. Tamamladım.
Tepe kısmına yıldızı yapıştırıp çalışmayı tamamlıyorum. Yeni yıl ev dekorasyonu için yapmış olduğum dekoratif çam ağacı çalışmasını tamamladım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki çalışmalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.